Selamünaleyküm kıymetli izleyenlerimiz ve sevgili takipçilerimiz. Bu tanıtım videomuzda da size sevgili Serkan Birlik abimin Muğla Dalaman'dan göndermiş olduğu ufak kafa çat çat kornalarımız. Malum eski model korna, klasik araç kornaları bunlar. En az altmış beş yetmiş yıllık. Plaka saclarında hafif bir deformasyon vardı. Gövdeden ufak bir kaster kamber ayarı diyorum ben o ayara. Plaka sacına yön vererek hayata dönderdik kornalarımızı Allah'ın izniyle. Olması gereken bir ses tonu yakaladık. Zaten yapmış olduğumuz kornalarda, ayar onarım işlemlerinde kendi içime sinmeyen ürünleri müşteriye bitti diye teslim edip göndermiyorum. Çünkü yapmış olduğunuz işi bütün sektör için ve ustalar için, özellikle şahsım için önce kendiniz beğeneceksiniz. Burada kendim beğenmediğim korna sesini müşteriye göndermiyorum. Bazen bana yakın olan müşteriler tezgahta burada ürün sisteminde ayar onarım yaparken, işlemi bitmiş kornayı dinlerken müşterinin fikrini almak adına ben çalıyorum, nasıl diyorum, bana göre bozuk korna normalde. Hani nasıl bozuk? on üzerinden yedi buçuk. Ama müşteri detayı bilmediği için abi güzel, önceden böyle de çalmıyordu diyor. Abi bu kornanın ses kondisyonu parazitsiz, tok ve net bir ses verecek. Çat çat korna. İsmini hitap edecek şekilde, ismine yakışır bir şekilde çalması gerekiyor. Çat çat. Allah'ın izniyle şu ana kadar memnun edemediğimiz müşterimiz kalmadı. Tabii beş parmağın beşi bir değil. Ee, yapmış olduğumuz hizmetlerde müşteri memnuniyet odaklı çalışıyoruz. Herkes memnun olmayabilir. Görüşlerine de saygı duyuyorum. Ürünlerimizin işlemleri bitmiştir. Siz değerli dostlarımızla şu anda bir ses stabilini dinleyip ürünlerimizi Muğla Dalaman'a kargo yapacağız. Sevgili Serkan abim Dacia Dockers aracında kullanacak. Şimdiden iyi günlerde kullanmasını temenni ederim. Evet. Hassas düğmede geçince kendimi kaybediyorum kıymetli dostlar. Üstünüze afiyet. Biraz da üşütmüşüm. Sesim de bozuk geliyor. Kusuruma bakmayın. Sizin de bu tarz ürünlerle alakalı tamir onarım işlemleriniz varsa videomuzun altında bulunan iletişim numarasından bize ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun kıymetli dostlarım.
Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.